Zorluyorsun değil mi gelmek için? Suna'nın da suç ortağı Gökçe. Suna'nın da suç ortağı Gökçe. Evet. Kedi ulaşamayacağı ciğere mundar demiş. Maraş deyimiyle mundar. Duydun mu? Tabii şu an gözün kuştan başka bir şey görmüyor. Suna. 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 Dur kızım. Oh, çok iyi ya. Çok hareketli. Suna. Pişt. Ne hayallerin var acaba şu an?